Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde erkek üreme sisteminden bahsedeceğiz. Erkek üreme sisteminde birinci yapımız görevli yapılar. Görevli olan yapılar nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Birincisi, erkeklerde 2 adet testis yapısı bulunmaktadır. Testisler çocuk dünyaya gelmeden önce, yani doğumdan kısa bir süre önce ya da hemen sonrasında skrotum adını verdiğimiz keseye iner. Eğer normal şartlarda bu kendiliğinden inmez ise ameliyatla indirme işleminin gerçekleşmesi sağlanmaktadır. Testislerin bu keseye inmesinin nedeni spermler vücut ısısında 36,5-37,5 gibi derecelerde ölmektedir. Fakat skrotum kesesinin sıcaklığı 33,5-34 derecedir. Bundan dolayı spermlerin ölmemesi için testisler skrotum adını verdiğimiz keseye inmektedir. Testislerin içerisinde yoğun bir şekilde seminifer tüpçükler bulunur. Ve seminifer tüpçükler içerisinde neler yer almaktadır? Seminifer tüpçükler içerisinde spermatogoniumlar, yani sperm ana hücreleri, yine bu bölgede Sertoli hücreleri ya da Sertoil hücreleri şeklindeki hücrelerimiz, bunlar yardımcı hücrelerdir. Burada beslenme, spermlerin beslenmesi, desteklenmesi, yine bu bölgede iyon dengesinin ayarlanması gibi işlevlerde görevli olan yardımcı hücreler şeklinde görev almaktadır. Bir diğeri ise burada Leydig hücreleri bulunur. Leydig hücresi ise testosteron üretimi özelliğine sahiptir. Ergenlik dönemine girişle beraber testosteron üretiminin gerçekleşmesi Leydig hücreleri tarafından gerçekleşmektedir. Testislerde ergenlik dönemi itibariyle spermatogenez, yani sperm üretim olayı başlamakta ve spermler gelişimini tam anlamıyla bu bölgede tamamlayamazlar. Gelişimini tamamlamamış olan spermler epididymis adını verdiğimiz keseye geçer. Epididimisi tanımlayacak olursak, epididymis ise spermlerin olgunlaşıp hareket yeteneği kazandığı yerdir. Daha sonra epididimiste spermler olgunlaşıp hareket yeteneğini kazandıktan sonra, yani kamçı oluşumu gerçekleştikten sonra vas deferens adını verdiğimiz kanal aracılığıyla üretraya doğru taşınır. Bu şekilde üretraya doğru geliş gerçekleşmiş olur. Bu kanalımızın ismi vas deferens kanalı. Vas deferens'ta spermler ilerlerken olgunlaşmasına devam eder.
Üretra ise erkeklerde ürogenital sistemin dışarıya açılan açıklığıdır. Bir önceki dersimizde dişi üreme sisteminden bahsederken demiştik ki dişilerde üriner sistem ve genital sistem ayrı ayrı açıklıklarla dışarı açılmakta. Bundan dolayı üreme hücreleri ve idrarın birbirine karışma ihtimali yoktur. Fakat erkeklerde ürogenital sistem tek bir açıklıkla dışarıya açıldığından dolayı burada spermle idrar birbirine karışabilir. Spermle idrarın birbirine karışmasını engellemek için prostat bezi burada kontrol bezi olarak görev alır. Bunlar erkek üreme sisteminde doğrudan görevli olan yapılarımız. Bir de erkek üreme sisteminde yardımcı organlarımız, yardımcı bezlerimiz bulunur. Yardımcı bezlerden birincisi prostat bezi, ikincisi Cowper bezi, üçüncü bezimiz ise seminal bezdir. Prostat bezi, Cowper bezi ve seminal bezler seminal sıvı salgılar. Seminal sıvı üretranın temizlenmesini sağlar. Çünkü burada idrar da dışarıya atıldığından dolayı idrardan kalan kalıntılar sperme zarar verebilir ve pH dengesini bozabilir. Bunu engellemek için yine arkadaşlar burada temizlenme işlevinin gerçekleşmesini sağlıyor. Aynı zamanda seminal sıvı spermlerin hareketini ve beslenmesini kolaylaştırır. Yardımcı bezlerimizin ana görevleri bunlar. Aynı zamanda prostat bezimizin bir diğer görevi idrar ve spermin karışmasını engellemektir. Böylelikle bir denge bezi olarak görev alma durumu da prostat bezinin önemli görevleri içerisinde yer alır. Erkek üreme sisteminde spermatogenez olayı ikinci basamağımız. Kız çocuklarında yumurta üretimi embriyonik dönemde anne karnında başlıyordu. Oluşan yumurta üretimi doğumdan kısa bir süre önce ya da doğumdan hemen sonraki sürece kadar devam ediyordu. O süreden sonra yeni yumurta oluşumları duruyordu. Ve menopoz dönemine kadar kız çocuklarında üretkenlik devam etmekteydi. Fakat erkeklerde spermatogenez işlevi ergenlik dönemine girişle beraber başlar ve genellikle erkeklerin %99'unda üretkenlik ölünceye kadar devam etmektedir. Erkeklerde üretkenliğin yok olma durumu da görülebilir. Andropoz adını verdiğimiz bu durumda üretkenlik yok olabilir. Buna da neden olan durumlar dengesiz beslenme, stres, uyuşturucu, alkol gibi maddelerin kullanımı, bu gibi maddeler, sigara gibi maddeler erkeklerde andropoza neden olabilir. Fakat genellikle erkeklerde andropoz görülmemektedir. 2N kromozomlu ana hücremiz spermatogoniumlarımızdır.
Spermatogoniumlar mitoz bölünmeler ile ergenlik dönemine girişle beraber mitoz bölünmeler ile yeni spermatogoniumları oluşturabilirler. Ve yeni spermatogoniumlar oluşmaya devam ettiğinden dolayı üretkenlik erkeklerde ölünceye kadar devam edecektir. Aynı zamanda yeni oluşan spermatogoniumlar mayoz bölünmeye de dahil olabilir. Mayoz bölünmenin başlangıcında DNA eşlenmesi gerçekleştirmiş olan yapımıza primer spermatosit adını veririz. Daha sonra primer spermatositimiz mayoz 1 bölünmesi geçirir ve mayoz 1 bölünmesi sonucunda 2 adet N kromozomlu sekonder yani ikincil spermatosit oluşur. Oluşan sekonder spermatositlerimiz mayoz 2 bölünmesi geçirir ve mayoz 2 sonucunda N kromozomlu 4 adet spermatit oluşur. Spermatitler dölleme şansına sahip yapılar değildir. Bunlar daha sonra bir önceki konumuzda görevli yapılardan bahsettiğimiz epididymis'e geçer. Epididymis'e geçen her bir spermatit burada baş, boyun ve gövde kısmından oluşan sperm yapılarının oluşumunu sağlamaktadır. Aynı zamanda kamçı yapısı oluşur. Mikrotübüllerden kamçı yapısı oluşarak hareket yeteneği kazanması da epididymis içerisinde sağlanmış olur. Bir önceki dersimizde dişilerde üreme sisteminden bahsederken dişilerde 4 adet hücre oluşmaktaydı ve bu hücrelerin 3 tanesi eriyerek kayboluyordu. Fakat erkeklerde oluşan spermatitlerin tamamı olgunlaşarak baş, boyun, kuyruk özelliğine sahip olan sperm yapılarının oluşumunu sağlamaktadır. Bir spermin genel şekline baktığımız zaman baş bölgesi, boyun bölgesi ve kuyruk bölgesi şeklinde 3 kısmımız var. Baş bölgesinin uç kısmında akrozom bölgesi yer alır. Akrozom, zona pellucida adını verdiğimiz yumurta zarının delinmesi için gerekli olan sindirim enzimlerini taşıyan bölgedir. Aynı şekilde baş bölgesinde çekirdek ve sentrozom bulunmaktadır. Unutmamamız gereken önemli nokta erkekten çocuğa yani spermden yavruya sadece çekirdek ve sentrozom aktarımı gerçekleşir. Bir diğer durumumuz ise yoğun bir şekilde mitokondri organeli bulunmakta boyun kısmında. Mitokondri ise spermin hareketi için gerekli olan enerjinin karşılanmasını sağlamaktadır. Erkeklerde spermatogenez olayımızın temel şemasını da bu şekilde görebiliriz. Geldik bir diğer durumumuza. Erkeklerde hormonal duruma.
Hormonal durum yine erkeklerde hipotalamus tarafından kontrol edilmektedir. Ergenlik dönemine girişle beraber hipotalamus salgılamış olduğu salgılatıcı faktör ile yine gonadları, üreme organlarını uyardığı için gonado releasing faktör ile hipofiz bezini uyarır. Hipofiz bezini uyardıktan sonra hipofiz bezinden FSH ve LH hormonlarının sentezi gerçekleşir. FSH erkeklerde spermatogenezin başlamasını sağlar. LH hormonu ise erkeklerde Leydig hücrelerini uyarır. Leydig hücrelerinden ise testosteron salgılanır. Testosteron belli bir seviyenin üzerine çıkarsa hipofiz ve hipotalamusu uyararak negatif feedback'te görev alır ve testosteron miktarının belli bir seviyede kalması sağlanmış olur. Burada testosteron hormonları ne işe yarıyor? Spermatogenezin devamı, erkeklerde ikincil cinsiyet özelliklerinin açığa çıkması, yani erkeksi özellikler adını verdiğimiz özellikler: sakal çıkması, koltuk altı ve genital bölgede kıllanmanın gerçekleşmesi, üreme organının büyümesi, üreme hücrelerinin dışarıya atılması gibi işlevler dediğimiz ikinci cinsiyet özellikleri açığa çıkmakta. Yine testosteronun bir diğer görevi kas gelişimini uyarır ve aynı zamanda kan hücresi üretiminin gerçekleşmesini de sağlamaktadır.